Sonuna kadar in. Merdivenden sonuna kadar in. Yavaşça suyun üstüne yat ve kal öyle. Bekle. Arkaya doğru yat. Bekle. Tamam, kal olduğun gibi. Var mı sıkıntı?
Kahvaltı yapmadım. Ben de yapmadım ama.
İn. Bak şimdi şöyle önden arkaya doğru çek. Yaklaş böyle. Güzel. Bravo. Tatlı tatlı. Yavaş atma kendini. Bir tane daha in. Bir tane daha in. İn, in, bir daha in. Bak geldi arkadaşın. Bak geldi. Hemen ayaklarını tut. Koltuğunun altına al. Çek. Diğer koltuğunun altına da al ötekini. Evet. Bırak elini. Bırak elini. Yat. Tamam. Sen de uzat ayaklarını. Bir daha gel geriye. Tut ayağını. Aç ayaklarını. Gel. Gel gel bana bak. Gel böyle. Böyle önden arkaya. Ha, önden, önden arkaya. Böyle ha. Gel. Al koltuğunun altına. Aç ayaklarını. Aç ayaklarını adamın koltuğunun altına doğru. Oğlum burada bak. Ha. Tamam. Acele etme. Hazır. Aç kolları. Çek. Yavaş yavaş. Tatlı tatlı. Öyle al bir dönüver. Neyle beraber döneceğiz? Sol. Sol. Solunuz hangisi? Ekip başı sola doğru at kendini. Sağa doğru. Ha? Sağına doğru at kendini. Ayaklarını çıkartma altından. Kurtarma.
Şuraya çıkınca ölüyorsun.
Dön. Hep beraber. Yeniköy'den çıkarsınız artık. Evet dön. Tersini niye çekiyorsun? İkinci arkadaş. Sol çek sol. Sol. Evet sol. Sol. Sağ geriden doğru. Sol. Sol.
Dönüp binecekler.
Sol. Sol çektiğinizde sağa, sağa çektiğinizde sola. Aynı sandal mantığı.
Hocam şamandıralar.
Şamandıralara takılırlar mı diyorsun?
Takılmazlar.
Takılabilirler hocam. Neden takılmasınlar?
Takılmazlar.
Çift kol. Yavaş yavaş yavaş. Ekip başı solunu daha kuvvetli çek. Sol. Sol.
Yabancı değilim abi, şaka yapmıyorum.
Sol. Sol.
Yok öyle değil yani. Biz de bakıyoruz.
Sol. Çift kol. Yavaş yavaş dikkatli. Sol. Ekip dur. Ekip başı solunu çek. Sol. Bir daha. Bir daha. İt kendini. Yakala. Yakala direği. Ötekini yakala şimdi. Dinle beni. Bırak onu. Ötekini yakala. Hemen bak yanında var bir tane daha. Arkadaşını oraya tuttur.
Tut ve dur öyle. Bak bana bak. Kolunu gergin. Alttan tut ve gergin tut şöyle. Uzaklaş yani oradan. Çıkarken arkadaşın suratına su damlatmasın. Birinci arkadaşım. Ayaklarını kurtar ve gel. Sen öyle kal.
Tamam o nasıl oldu ya?
Gel. Yavaş, sakin. Aynı hareketi sen yapacaksın. Şimdi diğer direkten tutun. Arkadaşımı çek. Tut oradan. Aşağıdan tutun. Daha aşağıdan tutun. Heh. Kolun gel, bak bana. Kolun gergin dursun. Suratına çıkarken su damlamasın. Gel abi sen şimdi ayaklarını kurtar. Evet, yardım et arkadaşına. Çıkarsın hemen üstünü. Kim giyiniyorsa çabucak giysin.
Güney el salla.
Tamam.
<laughs>
Ortaya al kendini. Diğer taraftan tutun. Sakin.